Merhaba değerli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde çok güzel bir daire var. Dairemiz 3+1. Kocaman odaları, kocaman salonu ve kocaman bir balkonu var. Şu gördüğünüz okuma köşesi çok hoş. Balkonu var arkadaşlar, kocaman, içerisinde masa var görüyorsunuz. Ve manzarası çok güzel. Önünüzde yemyeşil çimen, ağaçlar ve onun önünde de açık havuz. Sitenin açık havuzu. Site içerisinde bulunan iki büyük açık havuzdan bir tanesi sizin camınızın önünde. Gördüğünüz üzere daire aydınlık, içeriye bolca ışık giriyor. Aydınlık bir daire, geniş bir mutfağa sahip. Mutfağın da manzarası aynı şekilde havuz manzaralı. Direkt önünüzde çimen var, tıpkı bir villa gibi. Mutfakta görüyorsunuz yemek masası var. Buna rağmen geniş bir mutfak, bolca boş alan var. Dairenin içerisinde ilerlediğimizde karşımıza dairenin ilk banyosu çıkıyor. Burası ikinci oda, burası ise ikinci banyo. İki banyoda da duşakabini var. Burası üçüncü oda arkadaşlar. Devasa bir oda görüyorsunuz. Site içi bir manzaraya sahip. Direkt sitenin içerisinde. 3 odadan bir tanesi bu. Kocaman bir oda arkadaşlar. Ve odanın içinde ebeveyn banyosu var. Banyonun içinde duşakabin var. Burası üçüncü oda. Görüyorsunuz üçüncü odada gayet büyük çalışma masası, yatak, dolap, her şey kolaylıkla sığmış. Ev sahibi yatağının önüne bir tane küçük plazma koymuş. Gayet güzel duruyor. Burası ikinci banyo. İkinci banyoda kocaman duşakabini mevcut. Işıklandırmalar güzel. Burası ise arkadaşlar üçüncü oda. Burayı depo olarak kullanıyor ev sahibi. Siz istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde sitenin içini gören bir manzarası var. Eve girdiğinizde aynalı bir dolap var. Buraya ayakkabılarınızı, paltonuzu vesaire koyabilirsiniz. Dairenin girişi burası. Sol tarafta asansörler var görüyorsunuz. Sol tarafta tekrar merdiven var. Dümdüz ilerlediğinizde direkt sitenizin içine çıkıyorsunuz. Muhteşem bir siteye sahip bu arada bu daire. Burası evinizin ön tarafı arkadaşlar, bu şekilde. Güzel, direkt site içini gören yeşilliklerle dolu bir manzaraya sahip. Site zaten yeşilliklerle dolu. Bu daireyle ilgileniyorsanız bizimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.